Macit işaret fişeğine yine talibim. Geri vereceğim.
Tamam.
Bizim iki numara.
Macit.
Merve. Merve. Merve götür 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 götür.
İşaret fişeği buldum.
Çukka.
İşaret fişeği aldım.
Güzel.
İki numara sen giderken ben dönüyordum aslanım.
Şeyimi niye aldın lan?
Fişeğimi niye aldın lan mı?
Ha. Ha. Ne diyor oğlum bu?
Çakal fişeği işaretledi. Fişeği alacaktı da. Ben fişeği alıp yukarı çıkacağım hemen ha.
Dediler kanka basmayız sizin şeyi.
Fişekleri alıp yukarı çıkalım. Çünkü kit mit yok yani.
Aynen aynen.
Silah olacak da kit falan yok.
Aynen. Gelecekler büyük ihtimal. Yani banko gelecekler de nereden gelecekleri belli değil.
Bende holo lazer yok. Lazeri olan var mı fazla?
Ne olan var mı?
Please.
Lazer mi? Yok.
Ha.
Holo var.
Holo lazer. Atsana bana ya.
Holo attım.
Hiçbir şey yok.
Komp aldım. Komp aldım birinize.
Attım bu tarafa.
İsteyen hanginiz
Ben
Kapının önüne.
istiyorsanız.
alırım. Attın mı? Okey. Lan ben 4x almışım görmeden. Vallahi haberim yok.
Lan anası... Bak şimdi söveceğim.
Scope olarsa ben de talip olurum.
Anasını avradına söveceğim. Merve çıksana yakayım şunu. Çık çık.
Hayır. Vallahi ben ne yapayım?
Lan yanmaz ki. Anasını siktiğimin çocuğu. Macit sen ne yapıyorsun oğlum orada? Gelsene şuraya ya.
Geliyorum geliyorum. İndi mi hepsi?
Yok. Yok. Üçüncü drop geliyor. Avuk geliyor. Aa, çatıya mı düştü?
Kesin o benim attığımdır çatıya düştüyse. Gerçi benim attığım ikinciydi.
Çık çık. Aynen aynen. Sana şey tepe. M200 vardı, alacak mısınız?
Yo ben AK var bende.
Şuna bir bomba var mı Macit?
Macit.
Şunun sonuna bir bomba atsana.
Pompa atsana Macit.
Gelsene buraya gel gel. Dur.
Macit pompa.
Geri çık. Burada geri çık.
Şunu şu bizim adam at bombayı. Bizim adam at.
Geri çık kanka.
Bizim adam at. Bizim adam at bombayı. Lan oğlum ya.
Oğlum var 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 ya bomba var. Bir tane daha var.
Tamam şunu patlatsana. Patlat ölsün.
Abi oyunumuzu mu oynasak?
Nerede o?
Macit pompa
Bak bak oğlum burada lan adam.
Tamam patlat işte oğlum burada diye diyorum zaten.
Buraya gel lan. Oğlum üstüme gelme üstüme gelme. Biraz daha uzakta dur.
Lan patlat oğlum biz seni kaldırırız ya.
Macit.
Oh, why? Merve geri çıksana.
Ha işte bu ya. Bırak ölsün şimdi.
Şerefsiz.
Macit pompa attı. <laughs>
Attım.
En fazla loot'unu kilitlersin. Ben yukarı çıkıyorum loot yapmaya. Salın o adamı.
Flare gun attılar ama uzakta 25'ti. Aslında 3 fişeği basmaları lazım.
Olur öyle kardeş. Sıkma canını ya.
Hadi hadi hadi.
Her genç kızın başına gelir. Adam klavyeyi o kadar sinirle basıyor ki klavye sesini duyuyorum ha.
Oo, TJP'ler de burada. Oğlum o kadar drop'tan MK falan da mı çıkmadı? 3 tane drop var.
MK çıktı, attım ben MK. MK mı attım ben?
Atmışsındır. AVM aldığına göre.
Hadi kardeşim hadi. Hadi hadi dön lobiye dön hadi hadi. Hadi başka oyuna gir, başka player alacaksın sen bir dahaki oyunda.
Hiç skopunuz var mı fazladan?
Vallahi yok.
Hadi kardeş hadi seri lobi seri seri.
Macit sende 3-2 yok mu hiç? Elindeki silah ne?
Hiçbiri yok. Hiçbiri yok.
Ne var silah?
MK ile Groza.
Bak abi 2-3x olsaydı. Neyse gel dördümü atayım sana.
Yok atma atma ya. Kendi kullan.
Gel gel. Gel gel.
Kompansatör istiyor musun Muzo sen?
Hayır.
Macit gel. Şimdi o adamı
Ben bir şey istemiyorum ya.
Tamam atıyorum.
Bana bir şey lazım değil herhalde.
lootunu kilitledi mi? Bir baksana bir.
Kitlemiştir ya.
Scope varsa scope alalım.
34 TS 61.
Bak şu buggy'yi diyordum.
Ben bunu görmedim kayadan.
Yok canım. Bu
Ben... Ne var abi?
Snapjack'lar deminden beri vuruyorlar ya.
Şu önümde ne var? Benim bu önümde ne var da çarpıyoruz, benim canım gidiyor ya. Oyuna dava açacağım artık. Herkes bana sıkıyor ya.
Hı. Muzo araba tarafından daha basacak. Ben de oyun tarafından.
Kasıyor bak, kasıyor kasıyor. Buralar kasıyor, dikkat edin. Şu evlere girelim.
İnşallah boştur. Boş değilse de boşaltırız kardeş.
Uf kastı.
Kastı.
Kesin dropta adam var. Ya da daha yakın.
Of.
Geldi araba, geldi soldan. Hızlı araç.
Araba geldi.
Araç geliyor.
Oha uçtular.
Aynen bize geldi.
O ne lan?
Arabayı uçtu lan.
E
E, e.
Öldüler.
Ne oldu oğlum, şu girişe bak.
Bakayım bir bunların arkadaşını vuran oldu mu?
Öldü öldü, arkadaşları da öldü. Başkası vurdu.
Bak vurdu vurdu bak. Bunların aynen bunların bir arkadaşının sonlamanı vurdular.
M24 var. Arkadaki lotta ben.
Hepimiz bir kişi mi aldık? M24'ü ben alacağım burada.
Ben 2.
Büyük scope yok değil mi?
Adamlar var ya sürene sövüyorlardır.
Painkiller'ı bas. Biraz painkiller'ı bas. Aha biri sıkıyor. Biri sıkıyor.
Evet.
Aynen biri sıkıyor da uzaktan sıkıyor.
Aşağı.
Susturucu ben. Aha.
Aşağı.
Ha tamam. Önümüzdeki traktör tarafı. Evler.
Aa gördüm. Şuradalar.
Burada kanka.
Evet.
Enemies ahead.
Ben onlara...
Neyse ya mermi harcamayacağım onlara.
Evet. Gerek yok. İki kişiler zaten. Mini'den sıkıyorlar.
Oğlum o drop'u aldılar mı acaba?
O mermi değmediyse daha değmez onlara.
İyi bakıyor. Görüyor. Dikkat edin.
Oğlum ben arkaya bakayım da arkalanabiliriz, daha çok kişi yaşıyor.
Evet. Adamlar harbi 20'a gittiler yani.
Bak bu taraf kastımıza. Bak bu taraftan kesin biri geliyor. En az bir kişi falan gelecek.
Bakıyoruz kanka yani. Bakıyoruz yani. Biraz rahat oldu gevşe. Burada mermi var ya. Şu bakışlara bak. Şu piklere baksana bak bak. O aslanım benim be.
Kartal göz.
Ay ödüm koptu. Evet.
<laughs> Nereden geldi ses?
Yemiyor lan.
Hoca derse başladı da.
Ya onlara mermi harcama kanka.
Kur'an çarpsın yemiyor adam, ben yiyorum.
Ay ben harcarım. Siz harcamayın.
Oğlum adam
Adam bir de body atıyor ya. Hani kafama da vurmuyor. Benim vücudum kafamın üstünde galiba.
Painkiller, painkiller. Araba gidiyor.
tam bir kere daha çıksın ona.
Geliyor mu?
Yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Şuraya.
Marked a location.
Okey.
Tamamdır.
O kimi sıkıyorlar?
Bu oyun da easy win gibi gözüküyor arkadaşlar ya.
Adam var şu kulübenin arkasında.
Alttakiler nerede?
Bir kişi. Bir kişi. Tam şu kulübede. Bir kişi.
Bir kişi mi?
Bir. Çok sıkma AVM'yi.
Ah be.
Bana 360
Göstermiyor
Ya bu
metre ya.
kendini.
4x'i var ya ben var ya göstermiyor.
Bitirdi mi onu ya orada? Kulübenin içinde renderlamadığı için gözüküyor.
Yok yok.
Buradan gözüküyor adamın olduğu. Bitirdi mi lan adamı?
Ya 4x olmasa vuracağım da tam adamı.
Adamı bitirdiler mi?
Bunun arkasında. Yok yok vuramadılar onu, vuramazlar, o göstermiyor.
Gözüküyor.
Ha şurada da adam var. Şu yukarıdaki evlerde.
Enemies ahead.
Ve bunlar alanda değil galiba. Evet.
Yerimiz çok iyi.
Hile gibi sıkıyor bu adam ya. Oha ya.
Araba çıkıyor.
Marked a location.
Araba gidiyor.
Hangisi? Tepedeki mi?
Aha şuna.
Location.
Benim dediğim 220 bak.
Araba gidiyor oraya.
220'deki hile gibi sıkıyor. Dikkat edin.
Seni gördü mü?
Gördü.
Merve sen sadece arkaya baksana. Biz buraya bakıyoruz. Aşağıya baksana sen.
Adam gözüküyor şu an Macit baktan, görüyor musun? Scope açmadığın için gözüküyor.
Aynen aynen gözüküyor.
İki kişiler orada. Biri evde, biri aşağıda. Bak biri şu evde, biri önünde evin.
Enemies ahead.
Orospu çocuğu ya.
Ne?
Hileyle. Allah'tan ben göstermedim var ya.
Ben anladım zaten ya.
Hangi evde dedin?
Bak bak Snapjack'leri vuruyor.
Gördüm.
Abi yeter ya. M4 de kaskımı yok etti ya.
Mono mermi gitmiyor.
Şu an onu vursak da kaldıracaklar Macit.
Gel burada set var. Temizle.
Gelin gelin.
Gel gel temizle buradan. Kasıkları. Bunlar sağda kime sıkıyorlar ha?
Adam M4 AK oynuyor.
Bu ekip çok merak ettim.
Bunun kaç AVM mermin kaldı kanka?
3 kask var mı acaba ya? 16.
Versene biraz.
Bunlar önümüzdeki ekip kime sıkıyor?
İki tane kaldı bende.
Çatışmaya girdi. Aga bitirdiler mi?
Orası bitti galiba. 3 biziz, 2 onlar, 2 burası.
Tam yürüyor koşuyor şu evin içinde
8'i buraya.
Marked a location.
biri.
Alana değiliz, alana girmemiz lazım. Alana erken girmemiz lazım.
Onlar alan dışı. Onlar alana girecek.
Abi o görüyor ama o görecek burayı.
Şu sağdakileri vurmamız lazım ya.
Sağlı sağlı mı gitseydik?
Arabayla geliyorlar sağdakiler.
Bak sağdakiler arabayla
Önlerini keseceğiz.
Marked a location.
geliyorlar. Aynen.
Evet evet.
E biz arabayla gidelim.
Nereye gideceğiz arabayla Merve?
Gitseydik ama. Şu eve vurabilsek var ya efsane olurdu.
Marked a location.
Hileler kapacak o evi. Şu balyada alacağım ya.
Bu burada araç var. Aynen bu balyaları alalım. Başka çaremiz yok. Oğlum adamlar yanımıza gidiyor lan. Ah bak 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 bak.
Gelebiliyor mu?
Tamam bitiremiyor bitiremiyor bitiremiyor.
Bana
Tamam güzel.
Bitiremiyor.
sıkıyor.
Yat yere. Bekle.
Direkt benden sana kaydı hemen.
Sis atıyorum.
Ha.
Bir silah attım.
Sis inşallah işe yarar.
Hadi.
O hile bu arabadakilere vurur, merak etmeyin ya.
Nereye attığını bilmiyorum.
Tamam. Vuracak aynen.
Merve biraz bekle. Onlar çatışırken gir. Acele etme. Seni görmüyorsa.
Biz bu adamı sadece vurursak AVM ile vururuz.
Görüyorum geliyor yolda.
Başka bir türlü yalan.
Diğer ekip de sağda indi.
Aha.
Marked a location.
Şurada.
Aa kill çalabilirim lan.
Arabadan atladılar.
Kill çalabiliriz.
Abi benim 8x'im vardı, nereye gitti?
Bir tanesi body shot yedi. Aldım kilini.
Ben de birine body attım.
Arabadakinin.
Ha öldürdü onu da.
Burada burada. Burada ha ha hadi hadi. Hadi lan. Bak hile o.
Kanka çık da.
O hile hile bakma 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 o hile.
Hile hile.
O hile.
Hile.
Şuna baksana.
Merve'yi direkt bitirdi lan.
Oğlum sıkacaktım bir tane ya.
Kilini çaldım ya bir kinlendi bana.
Dur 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 bak onun şu an şeyi yükleniyor.
Sana takıldım Macit.
Hadi iki.
Ben öndekilere geçiyorum ya.
Sağ sol yapmazsa vururum onu.
Bunun bir de arkadaşı var ha bak.
Onu da patlattı.
Buna çok odaklanın, arkadaşı arkalamasın.
Ben şunu bitireyim.
Hadi kaskın.
Çok zor ya. Alanın ortasında olsaydık belki de. Arkadaşı nerede bunun ya?
Arkadaşı solda evde görüyor musun? Arkadaşı. Bak sarı ev var ya, önündeki sarı ev. Oradan geliyor.
Oha, o açıktaki adam mı? Aa, adammış lan harbi. Body'ye de arkadaşı.
Niye korkmadan bakıyorlar?
Arkadaşıyla çünkü onu koruyor oradan.
Ara.
Yat aşağı.
Süper.
Helal lan, helal lan. Şimdi geleceksin. Kuzu kuzu geleceksin.
Bitirsin birisi.
Tamam yok yok, bitirmekle uğraşma kanka, düşürür.
Yo, bitirmeye gerek yok ya. Alanda değiliz ama.
Ama onu yandan vurursun ha. Heh.
Tamam, ölecek o.
Süper. Onun canı bir tık daha azaldı.
Ah be. Neyse.
Adam niye ölmüyor lan?
Gelsene bana.
Dur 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 dur. Bir şansım var.
Arkadaşını kaldır.
Bir tane daha vursana.
Body'ye de.
Helal lan.
Mermi bitti. AVM'nin mermisi bitti.
Düşecek düşecek, risk alma, risk alma, düşecek.
AVM'nin mermisi bitti.
Merve, Muzo beni tutsana, tut beni oğlum, 42 saniye bunu.
Öldü.
Helal lan.
Oha. Nasıl öldü o?
Kolaydı.
<laughs> Oğlum.
Kolaydı.
Bir tane vurmuştu ya, güzel olmuş.
Ne oldu? Alana mı düştü?
Hayır. AK'yle vurdum.
Oğlum senin kaskın varmış lan. Ben de sanıyorum senin de kaskın yok. Bir tane vuruyor zaten adam kask.
Ha, AVM'nin helal.